Söylemek istediğimiz şey şu. Her ibadet daha üst bir amacı, maksadı gerçekleştirmek için bir araç olarak ifa edilmektedir. Öyleyse ibadetleri amaç edinemeyiz. Namazı namaz kılmak için kılıyoruz diyemeyiz. Namazı bizi kötülüklerden alıkoyması için kılıyoruz. Orucu oruç tutuyoruz. Yeme içmeden kendimizi alıkoyduk. Oruç tutmak için oruç tutuyoruz. Ahirette bize çok sevap verilsin diye oruç tutuyoruz diyemeyiz. Oruç tutuyoruz, oruç bizi terbiye ediyor. Tıpkı namazın bizi terbiye edip kötülüklerden uzaklaştırdığı gibi oruç da bizi terbiye ediyor. Haram helal bilincimiz, sorumluluk bilincimiz artıyor diye bunu çeşitlendirebiliriz. İşte içinde bulunduğumuz ay oruç, Ramazan ayı. Bu Ramazan ayında tutacağımız oruçlarla, yani bu oruç mektebinde öğreneceğimiz çok şey var. Bu oruç mektebinde düzelteceğimiz çok eksiklerimiz var. Bu oruç mektebinde zaafa uğrattığımız, unuttuğumuz, ihmal ettiğimiz, bir türlü hayatımıza böyle tam yerleştiremediğimiz ne kadar eksiğimiz, noksanımız varsa onları tedarik edeceğimiz bir ay olarak görmeliyiz ve bu şekilde orucu, Ramazan'ı karşılamalıyız. Kıymetli kardeşlerim, biz elhamdülillah bugün sahura erdik, İmsak vaktinde ağızlarımızı bağladık, oruç niyetlendik ve şu anda oruçlu ağızlarımızla günü yaşıyoruz. İyi değerlendirelim. Bilelim ki bu verilmiş olan nimet, ki bu en büyük nimettir. Bu nimet geçen sene yakınlarımıza verilmişti. Onlar bu sene yok aramızda. Bugün sabahleyin kalktığımda Fatih'te genç bir imam kardeşimin rahmeti Rahman'a gittiği haberini aldım. Faris Ay kardeşimiz. Allah gani gani rahmet eylesin. Bakın Ramazan Şerif'in birinci günü. Yarın biz ne olacağız bilmiyoruz. Öyleyse bize ayrılmış olan zamanı daha anlamlı, daha dolu dolu, daha yaratılış maksadımıza uygun bir şekilde ibadetlerle, iyiliklerle, ikramlarla, güler yüzlü iletişim kurmakla, eşimizi dostumuzu arayıp halini hatırını sormakla, selamı aramızda yaygınlaştırmakla, soframızı, evet bugün belki evimize, soframıza insanları çağıramıyoruz ama Onların sofralarına göndereceğimiz şeyler olabilir. Fitrelerimizi, zekatlarımızı, infaklarımızı daha bir cömertçe, daha bir fedakarane bu sene işletmemiz gerekmektedir. Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin. Mali ibadetlerimizi Cenab-ı Hak kabul eylesin. Ölmüş olan bütün yakınlarımıza, analarımıza, babalarımıza, eş, dost, hısım ve akrabalarımıza Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda hayırlı eylesin. Hakkı hak bilip hakka sarılanlardan eylesin bizleri. Batılı batıl bilip batıldan kaçınanlardan eylesin bizleri. Ramazan bayramına kadar oruç ibadetimiz başta olmak üzere bütün sorumluluklarını yerine getirip tertemiz bir hayat yaşayanlardan eylesin bizleri. Cenab-ı Hak neslimizi, çocuklarımızı namazlarını dosdoğru kılanlardan eylesin. Onları her türlü kötülüklerden, yaşadığımız bu zamanın her türlü fitnesinden, bu yaşadığımız dönemin her türlü batıl inanç akımlarından onları da bizleri de Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Sırat-ı müstakimde bizleri daim eylesin. Yarın mahşerde başımızı öne düşürecek, bizi mahcup edecek her türlü durumdan bizi de neslimizi de Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Cumamız mübarek olsun. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Allah hepinizden razı olsun.